İstanbul'da yaşayan bir kadın babasından kalan maaşla geçiniyordu. Amacı primlerini ödeyerek emekli olmaktı. Kendini sigortacı olarak tanıtan birisi "Seni emekli ederim" dedi ve 106 bin lirasını aldı. Ancak sonrasında ortadan kayboldu. Mağdur kadın önce savcılığa gidip suç duyurusunda bulundu. Sonra da Kanal D WhatsApp ihbar hattına ulaştı.
Benden dönem dönem toplam 106.200 lira para istedi. Bir hafta içinde beni emekli edebileceğini söyledi.
Ama yalandı. Kandırıldı. Tam 106 bin lirasından oldu.
Fakat yapmadı. Paramı da geriye vermedi. Kapkaç olarak, dolandırıcılık olarak yorumluyorum.
Ne adının ne de yüzünün bilinmesini istiyor. Ancak başına gelenleri duyurmaya çalışıyor.
Ben dul ve yetim maaşı alıyorum 2019'dan bu yana. Benim beklentim babamın maaşının kesilip primlerimi yatırıp kendi maaşımı almamdı.
Tanıştığı bir kişi ben seni emekli ederim dedi ve onu tuzağa düşürdü.
Anlaşma sağlandıktan sonra kısa sürede peş peşe masraflar için paraları istedi. Hedefindeki mağdur kadının elinde ise sadece 10 bin lira vardı. Çevresinden borç para alarak toplamda 106.200 lira gönderdi.
Umudumuzu bağladık. Kendim emekli olmak istedim. Fakat bu tamamen bana göre bir vurgun.
Kendisini sigortacı olarak tanıtan o kişi toplam 106.200 lirayı aldıktan sonra tamamen iletişimi kesti. Telefonlara hiçbir şekilde bakmıyor. Biz de şimdi arayıp kendisine bu iddiaları soracağız.
O telefona çıkan olmadı. Mağdur kadın suç duyurusunda bulundu. Uzmanlarsa herkesi uyarıyor.
Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın 7/24 hizmet veren Alo 170 hattını arayarak gerçek durumlarını TC kimlik numaralarını bildirerek sorgulayabilirler.